Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde 243 metrekare arsa içerisinde müstakil bahçeli, müstakil havuzlu, ön cephe, önü park alanı, 3+1 ayrı mutfaklı güzel bir girişte güzel ahşap, dekoratif bir giriş kapımız. Devamında hemen sağ tarafta müstakil havuzumuz, veranda alanımız ve arka alanda da küçük bir bahçe alanımız var. Havuzun etrafı korkulukla kapatılmış. İsterseniz kaldırtabilirsiniz. Girişin önüne bir rüzgarlık yaptırabilirsiniz. Veya burayı veranda alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Villamızın arka tarafında yaklaşık 25-30 metrekarelik küçük bir bahçe alanımız var. Arka cephesi bu şekilde. Başta da söylediğim gibi 3+1 ayrı mutfaklı. Gerçekten güzel bir villa olmuş. Girdikten sonra sağ tarafta salonumuz, karşımızda lavabomuz, sol tarafta da mutfağımız var. Mutfağımızdan başlayalım. Burada 15 metrekarelik gayet güzel, kullanışlı, bu villada yaşayacak kişi sayısına göre yeterli dolaplara sahip dekoratif bir mutfak alanımız var. Mutfak alanı size yetersiz gelirse şu an gördüğünüz yerlere ek dolap yaptırabilirsiniz. Kullanım alanınızı genişletebilirsiniz. Devamında yaklaşık 20 metrekarelik havuza bakan, havuza çıkış kapısı bulunan bir salonumuz var. Burada benim dikkatimi çeken şey, çoğu villada görmüyoruz. Çelik kapıya kadar sineklikleri yapılmış. Devamında antre alanının ön tarafında merdiven altı lavabo olarak yapılmış. Alt katta salonumuz, mutfağımız ve merdiven altı lavabomuz bulunuyor. Birinci kata çıktığımızda karşımızda bir balkon alanımız var. Sağda bir yatak odamız, solda bir yatak odamız ve ortak kullanım banyo lavabomuz mevcut. Sol taraftaki yatak odasından başlayalım. 18 metrekarelik geniş, kullanışlı ebeveyn yatak odası veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz güzel bir yatak odamız var.
Devamında ortak kullanım banyo lavabomuz. Ve merdivenin sağ tarafında 14 metrekarelik çocuk odamız mevcut. Merdivenin karşı tarafında da bir balkonumuz var. Aslında çok küçük bir alan burası. Şimdi önümde görmüş olduğunuz arabaların olduğu yer park alanı. Şöyle biraz yakınlaştırarak size göstereyim. Bu alan sağımızdaki solumuzdaki inşaatlar bittikten sonra hem yolları yapılacak hem de buraya gerekli çalışmalar yapılarak park alanı oluşturulacak arkadaşlar. Bu bilgiyi belediyeden teyit edebilirsiniz. Triplex bir villa tanıtıyoruz. Alt katta salonumuz, mutfağımız, merdiven altı lavabomuz, birinci katta iki yatak odamız, ortak kullanım banyo lavabomuz var demiştik. İkinci kata çıktığımızda sağ tarafımızda banyo lavabo, sol tarafımızda terasa çıkış kapısı bulunan bir yatak odamız mevcut. Banyodan başlayalım. Burada küçük bir banyo alanı yapılmış. Kameradan basık gibi görünüyor ama benim boyum 1.80, yani şu an bir karış daha var. Tavana başımın değmesine. Burada bir kiler alanımız. Devamında da merdivenin sol tarafında yatak odamız bulunuyor. Siz isterseniz burayı bir mutfak ilave ederek salon mutfak şeklinde kullanabilir veya farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Yaklaşık 12 metrekarelik teras alanımız da mevcut. Baktığımız taraf doğu cephe, güney cephe, Altınkum bu tarafımızda kalıyor. Yaklaşık Altınkum'a 4-5 kilometre mesafedeyiz. Sol tarafta da Mavişehir'in bulunduğu bölge. Buradan kısmi bir deniz manzaramız da mevcut.
Hava çok rüzgarlı olduğu için şu alanda, son 20 saniyelik alanda sesim kötü gelmiş olabilir. Başta da söylediğim gibi 243 metrekare arsa içerisinde 2 adet yapılmış villalardan bir tanesini tanıttık. Villaların ikisi de 3+1 ayrı mutfaklı ve triplex şeklinde yapılmış. Klima tesisatı hazır, kalorifer tesisatı hazır, elektrikli panjurları mevcut ve tüm camların, kapıların sineklikleri yapılmış. İkisinin de kendine ait bahçe alanı ve havuz alanı mevcut arkadaşlar. Villamızın fiyatını açıklama bölümüne yazacağım. Açıklama bölümünden fiyatı öğrenebilirsiniz. Yine fiyat değişikliklerini oradan belirteceğiz. Videonun sol alt bölümünde bulunan iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yine açıklama bölümündeki ilan linklerinden farklı alternatifleri değerlendirebilirsiniz. YouTube, Instagram, Facebook, sahibinden.com, Emlak Sistem ve Emlakjet adreslerimize de Didim Çözüm Gayrimenkul yazarak farklı alternatifleri görebilirsiniz. Kanalımıza ücretsiz abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.